Abi buyurun, Erzurum yaylamalı buyurun. Buradan bir kişilik var. Bir şey söyleyeceğim, gidelim abi.
Kalk. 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 Kalk hadi. Kalk oğlum. Gel gel bunları çek abi, gel gel. Kalk.
Nereden geliyor abi bunlar?
Ha?
Nereden geliyor?
Bingöl.
Bingöl. Yeni mi geldi bunlar?
Kalk oğlum. Hadi paşa. Hadi paşa. Hadi. Kalk. Hadi oğlum.
Ey maşallah.
Aslan paşam benim.
Ne cins abi bu? Çok farklı.
Simenter abi bunlar. Kırmızı simenter. Kabak.
Kabak. Ne kadar kurban getirdin?
43.
43. Satış yaptın.
Yaptık abi.
İyi maşallah abi.
Duran abi.
Kaç parayı sattın?
Gel sohbet edelim.
Bunu mu abi?
Evet.
Bu 24'e gitti abi, bu 23'e gitti.
23'e gitti. Hadi hayırlısı abim be maşallah. İsim ne abi?
Emre abi.
Emre abi. Bol satışların olsun abi.
Ya oğlum boş boş konuşma amına koyayım ya.
O delidir abi, onu çekmesin.
Selamünaleyküm.
Selam abi, hoş geldin.
Hoş bulduk dostum. Nereden geliyorsun?
Erzurum'dan Duran abi.
Erzurum'dan.
Erzurum. Erzurum Hınıs'tan geliyoruz.
Erzurum?
Hınıs'tan geliyoruz.
Tamam abi. YouTube'dan yorum yazmışlar. Erzurum'un çadırını çek diye.
Çek abi Duran abi. Mallar bu sene güzel gidiyor fiyatlar. İlk cumartesi pazar güzel gidiyor.
Ne kadar getirdin?
Ben 50 tane getirdim, 12 tane kaldı Duran abi.
Maşallah abi. Vallahi maşallah.
Var satılıyor, mal satılıyor. Pazarda şu an %70, %65 satılmış mallar.
Kartal Yunus Kurban çadırında
Evet, Kartal'da şu an %35 alınan mal kalmış ve bütün satılan malların yarısı da karşıya satılmış Arnavutköy. Kartal, Pendik, Yunus bunlar mal almamış daha bizden. Çünkü sahil geri gelmemişler, tatile girmemişiz daha. Satışlar 15 Temmuz'dan sonra başlayacak.
başla. Ben çok çadırlara gittim.
İnşallah.
Hep satan da vardın, yarı satan da vardın.
Çok satan var abi. Süleymancılara özellikle buradan sesleniyorum. Hani Allah rızası için kurban alıyorlar. Ama o kurban kabul olmaz.
Süleymancılara bağış yapıyorlar. Adam burada 500 kilo üstü gelen tosun oldu. 560 kilo geldi. 60 kiloyu silip atıyor. Hani diyor o 60 kilo diyor vermem diyor. 500'ü sayarım diyor. Yani adamın açık kafadan 1,5 milyarı siliyor. Hani gerek yok. Yani bütün vatandaşlara sesleniyorum. Süleymancılara bağış yapmayın. Kurbanınız kabul olur diyorsunuz. Şu fotoğrafı bana atıyor. Biz 5 hisseyiz. Bu fotoğrafını ben kesiyorum. Bir bakıyorsun öyle bir müşterim denk geldi. İkisi birbirine buluşmuş. Yemin ederim. Şu kurbanı 10 kişiye satıyor. Hem sana kurban ediyor hem arkadaşın hisselerine kurban ediyor. 10 kişiye bir tosunu satabiliyorlar. Yani Türkiye bütün şeylere sesleniyorum.
Deli mi?
Süleymancılara bağış yaparak kurbanınız kabul olur diye şey yapmayın, düşünmeyin. O adamların dinden imandan haberi yok. Gelip tosun alıyor. Şu tosun benim malım elimde kalmış atıyorum. Adam canlı kilo 30 milyon şu an piyasa 28, 29, 30 o civarda.
Piyasa olmuş 5 milyon. Kim kime?
Adam 24'e alıyor, 23'e alıyor. Benim rızam yok. Ben bu maldan zarar etmişim ama mecburum Süleymancılara mal vermeye.
Elimde kalmasın diyorsun değil mi?
Boynu bükük olarak mecburum. Yani ben öyle değilim ama çoğu çevredeki kişiler bugün verdiler daha.
Bunu kaça sattın?
Ben bu tosunu 17.250'ye sattım.
Sattın.
Kaç kilo gelir canlı?
17.250'ye. Bu canlı 300 kilo et var.
Canlı.
Canlı 550 kilo geliyor. Hayvanlarda tosunlardanla düve arasında hayvanlar %60 randımanı daha fazla oluyor.
Peki canlı 550 kilo geliyorsa nasıl?
Onu kaçı sattın abi yatanı?
Bu yatan 19'a verdim abi.
19'a.
19'a. Şunu özellikle Budaklar İnşaat Erzurum'un büyük şirketlerinde Halis Budak. Budaklar sahibi geldi, bunu 23 milyara aldılar kendilerine.
Maşallah güzel mal satmışsın abi.
Satılıyor abi yani güzel mallar fırsatçılara kalmadığı sürece bu pazar herkes malını satıyor.
Satılıyor.
İçeri böyle gire bakabilirsin.
Hey maşallah.
Hani düveye bak, düvede 400 kilo et var, canlı 800 kilo geldi.
Kantarı tarttınız değil mi?
Kantarda tartılmış.
Ha.
Duran abi yani. Bizim mallar Erzurum'un yaylasından 3 ay yaylada kalıyor. 3 aydan sonra alıp 2 ay besilik görüyor. 2 aydan sonra buraya geliyor. Ama hayvan hep kırmayla yem yiyor.
Evet.
Hani sılaş yok, küspe yok. Ahıra girdiğinde kokusunu anlayabiliyorsun.
Satılmayan ufak cinslerim abi.
Aynen düveler var.
Ha düveler.
He. 12 tane kaldı zaten 50 tane hayvandan.
Onları da
Çoğu çevreye satıldı. Yani tanıdık arkadaşlarımıza sattık, dostlarımıza sattık. Yani Kartal, Yunus, Pendik, Tuzla bu taraftaki kişiler daha bizden hayvan almamışlar. Yani pazara gelip hayvan almamışlar. Bir iki tane, üç tane öyle hayvan satılmış. Ama Allah'ın izniyle 15 Temmuz'dan sonra burası bayağı yoğun olacak gibi.
evet. Daha bayrama bir hafta var değil mi abi?
Daha bir hafta var.
Tabii ya.
Nereye? Bunu kaça sattın?
Geçen sene de getirdiğim burayı.
Geçen sene de aynı yerdeydi burasıydı.
Aynı yerde.
Maliyetler biraz fazla oluyor. Hani samanın maliyeti, yerin maliyeti.
Evet.
Çoban maliyeti.
Çoban, iki tane çobanın maliyeti 6 milyar. 15 gün bakıyorlar, 6'şer milyar alıyor.
Çoban. Patron bakıyor mu size yavrum?
Vallahi abi ekmeğimizi veriyor, sigaramızı veriyor, başka da bir şey istemiyor.
Şükür diyorsun.
Tabii bize tütün versin, ekmeğimizi versin, para ihtiyacımız yok Allah aşkına.
Murat ver Mura.
Hani bu da böyle ufak tüccarlardan değil, bu da çok büyük bir tüccardı yani. Yaşı genç olmasına rağmen çok uzun zamandır hayvan getiriyor.
Öyle. Ben 15 senedir Kartal pazarında hayvan satıyorum. Babamla küçükken geliyordum. Artık işi ele alınca yapmasını bilerek iki tane çoban aldım, 50 tane hayvan almışım, getirip satıyorum. Ben o kapasiteye sahibim. Yıllardır bu pazarda çok eski insanlardan az kişi kaldı. Yani bu pazarda çok eski insanlar yok artık.
Yok yok doğru, ben
15 senelik, 10 senelik insanlar artık yok. Kayboldular. Yani hayvancılığı öldürüyorlar, çiftçiliği öldürüyorlar.
5-6 senedir ben bu çadırlara geliyorum, fark ediyorum.
Ben 15 senedir geliyorum, 2 sene sonra ben de yokum. Bitiyor artık, yapamıyorsun. Bunun maliyeti seni kurtarmıyor. Alış maliyeti, satış maliyeti insanları kurtarmıyor.
Ne diyelim abi, Rabbim hepimizin yardımcısı olsun.
Sağ ol Duran abi, saygılar.
Çok teşekkür ederim abi.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Saygı eden dostlar, selam olsun Kartal Yunus Kurban Pazarı'nda.
Sağ ol abi, görüşürüz.